Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bildiğiniz gibi size farklı bitkilerin yetiştiriciliği, üretimi, çoğaltılması ve benzeri konularda video paylaşmaya çalışıyorum. Videolarla ilgili görüş, öneri, duygu, düşüncelerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu ise sizler de görüyorsunuzdur belki, incirlerin çoğaltılması, çelikle çoğaltılması. İncirleri tohumdan da çoğaltabiliyoruz. Ancak tohumdan çoğalttığımızda heterozigotik, yani açılım yapıyor. Hepsinden anaya benzer, yani yediğimiz incire benzer incirler elde edemiyoruz. Onun için çelikle çoğaltma incirlerde meşhur. Yani bir incirden bir dalını alıp onu uygun şekilde kesip toprağa diktiğimizde bu şekilde çoğaltabiliyoruz. Şimdi bu çelikle köklendirme yaptım ben baharın. Şu anda bunları sizlerle paylaşmak için çıkarttım. Şöyle bakalım, sallayalım. Bakın, anaya yakın noktadan kestiklerimizde çok güzel bir köklenme var. Şöyle daha net herhalde. Gördüğünüz gibi iki boğum aşağıda toprağın içinde kalıyor. Bir boğum yukarıda kalıyor. Bunu daha sonra uygun saksıya diktiğimizde buradan incir fidanımız gelişecek. Tabi bunları araziye de dikebilirsiniz. Arazide de fidan olarak yetiştirebilirsiniz. Ben genelde bu şekilde saksılara birkaç tane dikiyorum. Daha sonra kışın bunları topraklarını döküp daha sonra uygun yerlere dikiyorum. Bakın yine burada bir tane köklenmiş fidanımız ama kökünü düşürttük yani. Evet, burada yine köklenmeyi görüyorsunuz. Şurada kökleri üzerinde bunları saksılara dikeceğiz. Daha sonra bunları kışın istediğimiz yerlere, araziye dikmek için bu topraklarını bolca suluyoruz. Hatta saksıyı suyun içine oturtuyoruz. Bir gün suyun içerisinde kalıyor. İyice toprakla özdeşleştikten sonra su hafif salladığımızda çıkıyor zaten, köklerin üzerinden dağılıyor. Toprağımız bol kumlu, bu şekilde karışım. Kum ve yanmış hayvan gübresi ve toprak var. Bunun içerisinden alıp saksılarımıza dikiyoruz. Şöyle toprağı atıp buralara dikiyoruz.
Bir tanesini sizlerle birlikte dikelim. Burada dikkat etmemiz gereken şey, kökler çok taze olduğu için kökleri parçalamadan dikimi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani herhangi bir baskı veya bastırma uygulamıyoruz şu şekilde. Hatta biraz daha yukarıya koysak daha iyi olacakmış. Evet, ben mümkün olduğu kadar bu şekilde kenarıya doğru koyuyorum. Ve şöyle toprakla takviye ediyorum. Daha sonra sulayıp gölge bir yere koyacağım. 1-2 günde orada gölgede duracak. Daha sonra bunları güneş alan bir yere bırakıyorum. Eğer bunu saksısıyla birlikte tek fidan halinde satacaksam şuraya tam saksının ortasına dikmem gerekiyor. Ancak ben bunun içerisine bu şekilde bakın köklenme, yani kök ucu var. Ölmemiş çelik, yeşil ama henüz kök vermemiş olan. Burada yine bakın kök uçlarını çıkartmış ama yeşil fakat çıkmamış. Bunları da her bir saksıya 4 tane dikiyorum. Evet, bu şekilde bunları bu yaz boyunca burada bakacağım. Daha sonra fidanları isteyen arkadaşlara uygun şekilde veriyorum. Evet kıymetli izleyicilerim, sizlerden bir ricam var. Eğer mümkünse, vaktinizi almıyorsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bunlar için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.